Süleymaniye Camii, Kanuni Sultan Süleyman zamanında Süleymaniye Camii var ya, Mimar Sinan yapmış.
Evet.
yedi sene, İstanbul Yeditepe üstünde ya, deprem bölgesi.
Evet.
yedi sene o temeli bekletmiş. Hatta Kanuni Sultan Süleyman kızım getirin kellesini vuracağım. Sonra niye bekliyorsun be gafil demiş. <laughs> Niye bekliyorsun? yedi senedir. Yani kaç sene olmuş? O zaman yedi sene olmuş. O bayağı bir beklemiş. Sonra demiş, sultanım demiş, ben bekliyorum ki temel otursun. Çünkü yüzyıllarca bu ayakta kalması gerekiyor.
Evet.
Depremlerle yer sarsıntıları ufak temel oturacak yedi sene. Ha, tamam diyor. yedi sene oturuyor, yedi sene sonunda o Süleymaniye'yi çok kısa bir sürede hemen yapıyor. Hemen yapıyor. Yani tabii biz her şeyi acele ediyoruz. Beklesek bir sene iki sene veya yaparken ustalar biraz daha dikkatli yapsa daha bu, bu kes, kesişen noktaları değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Oralara mesela o travatörler nasıl böyle e, evin kenarından ayrılıyor, o yaptı, gördüğünüz zaman bazı yerlerde görüyorsun.
Evet abi, aynen öyle. Evet.
İşte ne yapıyoruz biz? Böyle çubuklar koyuyoruz ara ara, birer ikişer metre arayla çubuk demirler koyuyoruz ki yarın bir gün ev oturduğu zaman, şu olduğu zaman yavaş yavaş onlar ayrılmasın diye o çubuklar onu tutuyor sağlam.
Hmm.
Tedbir almak lazım yani.
Tabii ki.
Bir adın kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi, geceleri koynuma almadım ihaneti ve sanki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele Nihavend, hele bu selik hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan, evet kaybetmenin o zehirli buğusu, evet isyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın, sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı. Pencere önü menekşelerinde her akşam bir adın kalmalı.
Evet.
Nar ağacı narsız olur mu?
Evet, nar ağacı narsız olur mu?
Nar var. Narlar ne zaman oluyor?
Narlar bir ay daha var abi.
Yumuşamaya başlamış.
Bir ay kadar daha.
Evet, yumuşamaya başlamış. Bir tadına bakmak lazım.
Vallahi buyur ya.
<laughs> Tamam, yerim.
Ben yemedim yani.
İncir, incir de gitmiş ya.
Evet.
Çürümeye başlamış. Evet. Değerli dostlar, bugün Balıkesir Manyas Hamamlı mahallesinde altı yüz otuz metrekare arsa içerisinde mustakil bir evimiz var. Ayrıca damlarımız da mevcut. Bahçesinde ceviz ağacı, nar ağacı, e, incir ağacı.
İyi. O köşedeki ne abi?
Ona bakmadım. Bu ne ağacı bu? Bunu çıkaramadım bu ağaç. Şimdi ne desek yanlış olur. Evet. Çeşitli meyve ağaçları var. Erik ağacı. Efendim. Bakın bahçe alanımız burası. Sınırlarımız bu tellerle çevrili. Buradan da yola bakan kısım tam köşe bir yer. İki tarafı da yol. Burası bakın duvar. Ev tabii ki eski bir ev. Biraz masraflı bir ev. Evet, şimdi dam kısımları bunlar.
Kenar kenar var.
Sınır oraya kadar gidiyor. Altyapısı var. Elektriği var. Suyu var. Bunlar tuğladan yapılmış. Bunlar güzelce bir sıvanırsa, bir bakım yapılırsa burada hayvan da bakabilirsiniz. Şöyle bir göster istersen. <clears throat> Bakın sağlam. Genel manada sağlam. Tabii elden geçirilirse çok daha güzel olur. Burada da kümesler var. Yani burada demek ki tavuk besliyorlarmış. Tavuk beslenir, güvercin beslenir, değil mi?
Evet.
Güzel böyle kafes telleri var. Bir elden geçirilirse buraya böyle bir beton atmışlar. Yine burada böyle hayvanlar için sulama yeri yapmışlar. Evimiz burası. Burada da bakın çatı kısmı sağlam. Genel itibariyle iskelet sağlam görünüyor. Bakın kolonlar dikili. Yani kolonlu yapılmış sağlam bir yapı tabii. Yıllardır gelinmemiş ve bakılmamış. Beton atılmış. Temizlenmesi gerekiyor. Şimdi buradan araçla giriş kapısı. Bakın bu böyle açılıyor kapı. Araçla, traktörle buradan içeriye girebilirsiniz. <clears throat> Evin bahçeye çıkış kapısına böyle bir indirme yapılmış. Burayı artık ne amaçla yapmışlar bilmiyorum yani. Siz ister burayı kırabilirsiniz. Yine aynı şekilde buraya yine her taraf kafes olmuş ya. Değil mi?
Evet yani.
Herhalde tavuğa, civcive meraklılar sahipleri. Ha? Eski sahipleri.
Evet öyle abi.
Buradan sen gösterdin değil mi?
Evet.
Bakın buradan giriş kısmı, yol kısmı. Burası tam böyle köşe bir yer. Evet, şimdi evin girişi böyle bir kapısı var bakın. Çelik bir kapısı var. Girişte böyle geniş büyük bir hol. Hol mü deseniz, salon mu derseniz, ne derseniz değil. Evet, burada e, tuvalet banyo var bu şekilde. Hem yer tuvaleti var, hem ala, alafranga var, hem lavabo var. Tabii bir elden geçmesi lazım buraların. Bakın bu, bu şekilde. Burada mutfak var. Mutfak tezgahı iyi. Kullanılabilir vaziyette. İyi bir temizlik şart. Evet. Burada cam kısmı, camlar pimapen yapılmış bu şekilde. Yerler seramik. dört, üç tane oda var. Burada küçük bir oda var. Bakın bu şekilde. Camlar yine bu alüminyum yok. Bu da pimapen herhalde. Evet, pimapen. Yine burada bir oda. Tabi yerler bir bakım olması lazım. Buradan balkon kısmı evin. Cam, pimapen, balkon ve girdiğimiz arabayı bıraktığımız yer sokak. Evet. Yani iskeleti sağlam. Bazı yerlerde çatlaklar var. Bir elden geçmesi lazım.
Burada var abi.
Evi bir bakım yapılması lazım. Burada da bir oda var. Evet, burası salon herhalde. Geniş bir salon. Yani yine balkona bakan kısım, camlar, pimapen, yerler parke. Şu kısımlarda görüldüğü gibi çatlaklar mevcut. Tabii ev zamanla oturuyor. Bunlar ondan oluyor biliyor musun? Yapan usta yığma tuğladan yapıyorlar ya.
Evet.
Beton atıyorlar. Yığma tuğladan yapıyorlar. Ee, işte buradan kopmalar oluyor. Ev zamanla birkaç sene sonra ev toprak oturuyor ya, deprem oluyor, sallantı yavaşça oturdukça böyle kopmalar, ayrılmalar ondan oluyor.
Aslında su basmanı atıp bir iki sene bekletip öyle yapmak daha iyi.
Aynen, aynen o şey Evet, burası satılacak.
O zaman yani.
Bahçeyi gösterdik. Bahçesinde meyve ağaçları, tam köşe bir yer. Hamamlı Mahallesi, Manyas'a on kilometre. Ulaşım sorunu hiç yok. Saat başı araba var. Köyde bakkal var. Efendim Gönen'e de yaklaşık yirmi beş kilometre mesafede. İstanbul arabaları günde bir kere köyün önünden geçiyor. O yönden çok iyi. Konum olarak güzel. Manyas Gölü'nü görüyor mu? Kısmen görüyor, kısmen. Bazı yerlerden köyün görünüyor. Göl çünkü yakın burada. Evet değerli dostlar, burası satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Evet, kapıların da değişmesi lazım. Lambaların değişmesi lazım. İşte badana boya, temizlik, bazı yerler kırık döküklerin tamir edilmesi lazım. Çatı buralarda akar yok. Herhangi bir akar görünmüyor ama bir nemlenme bazı yerlerde eskiden kalma rütubetlenme görüyorum. Bir elden geçirilip bakılması gerekebilir veya bunlar eski de olabilir. Boyandıktan sonra bir bakılıp yağmurdan sonra herhangi bir şey var mı? Çatlaklar onarılması gerekiyor. Evet, burası her şeyi söyledik değil mi?
Yalnızlığın peşinde kuvvet.
Evet. Eksiğiyle gediğiyle.
Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye.
Evet, burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar.
Bir de o kahreden gurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti. Bir adın kalmalı geriye. Bir de o kahreden gurbet.